Duru ne yapıyorsun? Duru ne yapıyorsun? Çıkarmışsın ayakkabıları.
Ayakkabılarımı fırlatıyorum.
Fırlatma, ağaçta kalacak. Çorapların kirli. Ne yapıyorsun?
Anne zaten biri orada kaldı.
Kalk. Nerede?
Ağaçta.
Nasıl?
Bak istiyorsan.
Duru nerede?
Bak şurada.
Göremiyorum.
Küçükten görünmüyor.
Vallahi göremiyorum. Nerede? İnanmıyorum. O senin ayakkabın mı Duru?
Evet.
Duru alır mısın onu?
Nasıl alayım?
Duru tırman al. Attığın gibi al. Hadi.
Evet.
Gideceğiz birazdan. Hadi.
Tamam.
İşimiz var.
Tamam.
Ayakkabısızsın. Yerlere basıyorsun.
Ay atelim düştü. Nereye gitti? <laughs> Tamam.
Duru ayakkabını niye ağaca atıyorsun tatlım ya?
Oyun oynuyorum.
Böyle bir oyun mu olur? Bak şimdi ne kadar tehlikeli ve ne kadar yüksekte ayakkabın.
<laughs>
Ayakkabın ne kadar yüksekte farkında mısın?
Anne bir kere ben sensiz buraya gelmiştim ya anneannemle.
Evet.
İşte ben o gün bu, bu ağacın tepesine çıktım.
Şaka yapıyorsun.
Cidden.
Şaka yapıyorsun.
Cidden oraya çıktım.
Duru korkutuyorsun beni.
<laughs> Cidden oraya çıkmıştım.
Duru korkuyorum şu an.
Korkma.
Daha çıkmayacaksın herhalde.
Nasıl açıklayacağım?
Yeter bence.
Cam.
Duru itfaiye mi oldun? Ayakkabı kurtarma operasyonu. Aldın mı?
Evet aldım.
Tamam hadi ben de senin inmene yardım edeyim Duru'cum.
Hayır inmeyeceğim, ben daha çıkacağım.
Hayır, hayır Duru'cum hadi iniyoruz hemen.
Çıkacağım.